Herkese selam, ben Barbirose. Bu video size farklı video olarak geliyor ama e, burada Viktor'a devam edeceğiz. Az önceki videoyu beş saniye önce falan bitirdim. Burada hemen devam ediyorum. Laboratuvar modumuzdan devam edeceğiz. Efsane laboratuvarlarından Aphelios'ta oynuyorduk. E, dünkü videodan da biliyorsunuzdur zaten. Dökümhanede kalmıştık. E, destemiz inanılmaz O P'ydi. Kudretlerimize bir bakalım. Şimdi kudretlerimiz şunlar. Büyülerinin bedeli biraz alıyor. Tur başı silahlanıyorsun ve oyun başı boş bir mana taşı alıyorsun. Bunun üstüne Aphelios'umuzun bedeli biraz ve oynandığında bedeli kadar mana dolduruyor. Yani Aphelios oynayıp iki mana da oynayabiliyorsunuz ve bedeli e, direkt iki mananızı size geri dolduruyor ve inanılmaz fazla bununla sinerjik özelliklerimiz var. Bunları akşam getirenimiz var. Bir mana, elimize sıfır mana bundan verecek özelliğimizden dolayı. iki üç tane sıfır mana kolcu azmimiz var. Çok çirkin Aphelios komboları yapacağız. Fazla mesai. E, sihir çekirdeği dökümhanesiyle başlarsın. Kartların bedeli biraz alır. Okey. Let's go. Aphelios tutacağız tabii ki. Başka bir şey çekeriz. Sonsuzluğa bakıştan daha iyi bir combo şeyi. Çekemeyeceğiz mi cidden ya? Nay bir dakika. Bir dakika. Oha. Combo bak şimdi. Hop. Hop. Hop.
Karanlık çökerken ay yükseliyor. Önümüzde hilal bir yol.
Nice. Dengeli.
Şuna bir bak.
Beni affet.
Hmm. Nice. Aphelios level atlayabiliyor mu bu tur? Yok, atlayamaz değil mi? O kadar oynayamayız.
İlki benden.
Ha. Okey. Aslında kolcu azmi verelim mi ya? Niye vermeyelim ki? De vermeyelim, bunu korumaya değmez. Wow.
Ay gibi emin git kardeşim.
Okey. Crescendum spam abi. Crescendum spamliyorsun, winliyorsun oyunu direkt.
Solariler gerçekten korkar. Bedeli önemsiz.
üç mana da yaptığımız şu board'a baksana. What the fuck. Ee, Gravitum'dan şeye geçeceğiz. Crescendum'a geçeceğiz.
Gravitum.
Abi APHELİOS dört manda level atladı.
Bir şey hissedebileceksem o ışığım olsun ben.
dört manda mıyız, üç manda mıyız? Şu an aslında üç mandayız ama beleş bir mana kristali aldığımız için bu kadar saçma şeyler oluyor. Okey. Şimdi şuradan bir Crescendum daha seçeceğim. Bunu oynayınca elime bir Crescendum daha gelecek. Yo, gelmeyecek değil mi? Dur. Yo, gelmeyecek. Okey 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 okey. Yanlış yaptık büyük ihtimalle. Önce silahı değil, önce başka şeyler oynamamız lazım ki double Crescendum atabilelim. Neyse ama. Nice, nice, nice V P. Güzel play. Güzel play V P. Kaliteli play.
Crescendum.
Ne arıyorsun?
Hmm. Şu playlerimizin saçmalığına baksana. Aa, daha keçisini de oynayacağız şimdi. Hayvan gibi bir ordumuz var.
Gecenin kucaklamasıyla. İnancımın taşı.
Nice. Gene stun yiyecek. Değil mi Gravitum'dan? Bu tur geçiyor mu sana? Geçmiyor. <laughs> Okey, bravo. Bir Crescendum daha alacağım. Crescendum'luk birim kaldı ki kaldı mı ki destemde?
Zihni şüpheyle ağırlaşmış.
Kalmamış. <laughs> Birim kalmamış Crescendum'luk. Nice. Buradan da bir yılan çeksem sıfır manlık. Okey. Umarım daha fazla APHELİOS buff'ı alırız ya.
Dinlen kol, ay ışığının sıcaklığını hisset.
Biraz daha APHELİOS buff'ı alırsak mükemmel olur.
Daha keçisine artı iki artı iki. Sonunda bir manlık rastgele poro çağırsın. Yani tamam. Ee, keçiye ağır kan verelim. Okey. Koruma robotları. Tur başı bir taret çağırırsın. Okey. Şimdi keçimiz, keçimiz de aşırı O P. Diğer maçı da Lunari Gölge Gezen ya da Aphelios'u bir buff daha verebilirsek direkt Viktor'a geçmiş olsun yani. Sadece Aphelios. Şunu tutabiliriz aslında biliyor musun? Hadi bunu tutalım. Aphelios çekeriz diye düşünüyorum. What? Aphelios çekmedik. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika Aphelios çekmedik. Bir dakika. Hmm. Bir dakika bunları oynayabiliyormuşum.
Barışçıl ama o isyan.
What? Değil mi? İki mandayım. <laughs>
Meraklanma. Bu konuda her şeyi okudum.
Nice. Daha keçisi oynayabiliyorduk. Ama şimdi Aphelios top ekleyeceğim için hiçbir önemi yok bunların.
Güvenli mod mu? Ha, eklemedim ki. Artık saklanmak yok. Araştırmamı bölüyorsun. Özgür kılıç.
Okay. Hmm. Nice. Aphelios bu tur oynayabilmemiz ne kadar çirkin.
Hayır.
Kaç mana dolduracak şimdi? Bir mana mı dolduracak, iki mana mı dolduracak?
Geceye kucak aç APHELİOS.
İki mana doldursa direkt mükemmel olur. Ne istiyoruz buradan? Kalibrum.
Önümüzde birer bir yol açıldı.
Bir büyü daha oynayalım da Calibrum versin burada. Hmm, dokuz.
Nasıl yardım edebilirim?
Gravitum alacağız. Bunu ya da diğer oynayacağı şeyi stunlayacağız. Bir dakika, hayır. Hayır hayır hayır. <sighs> Evet. Kaçta? Bak.
Seni bulacağım.
Çok sinirlendim şu an. Aa, Gravitum'dan gene Crescendum. Her zaman Crescendum abi. Olay Crescendum yani.
Vay, gördün mü?
Diğer tur bitti ki oyun. Direkt openlayacağız yani. Aynen bu gene stun yemiş olacak.
Bunu derste öğrendim.
Ha bu stun yemiş olacak ama.
Tam bota bu hata durdurması için bir şans veriyorum. Şimdi şunu şuraya koyabilir. Ama burada gene on üç damage var. Okay, G G. Let's go Viktor. Nice. Sonunda bir manlık poroyu geç. Bir kart aşırsın geç. Yani kötü geldim. Biraz daha O P şeyler gelebilirdi. Bir kart aşırırsın. Bir önemi var mı kart aşırmanın? Yok. Bunun ağır kan olmasının bir önemi var mı? Yok. Yani. Bunu bir anlık rastgele bir poro çağırırsın. Ha. Şunu alalım. Let's go Viktor. Viktor'un özelliği nedir oyun içinde bakarız. Hmm, seni tutarım. Hadi bir de, bir daha APHELİOS ver. Bitirelim oyunu direkt. Birinci turda bitirelim. Tamam, bitti oyun.
Bizi seçmeye zorladılar. Ya ölüm ya silah.
Elim kırılmıştı, yenisini taktırdım.
Kokuları gece esintisinde ilerler.
APHELİOS bir mana yenilecek. Crescendum oynayacağız. Crescendum da bir mana olacak. Bir dakika, bu, bu yaptığımız en çirkin başlangıç olabilir biliyor musun?
Geceye kucak aç Aphelios.
Bu şu an yaptığımız en çirkin başlangıç olabilir. Buradan Calibrum'a gideceğiz. Sonra dayanıklı vereceğiz ki diğer silahı da oluştursun. Bu sefer burada her şeyle ataklayacağız. What the fuck.
Seninleyim.
Bir, birinci tur abi.
Yarının tadına bakacağım.
Şu an birinci turdayız.
Ayın lütufları.
Şimdi ne yapıyor Viktor? Dost birimleri sahip oldukları her tesir için artı bir artı bir kazanır. Ha, bütün dost birimleri artı bir artı bir veriyor her tesir için. Okey. Wow, pas what? Botlar da kötü çekebiliyormuş.
Gecenin kucaklamasıyla.
Çok kolay olacak maç ya. Dediğim gibi bu, bu oyun zaten genelde yeni başlayan oyunculara daha çok hitap ediyor bu tarz modlar. Yani e, bitti mesela şimdi oyun. Aynen bitti yani.
Seninleyim.
Yani bir şey, aynen. <laughs> Şimdi ne yaptığını biliyorsan, O P şeyler seçiyorsan çat diye, çat diye bitiyor maçlar.
İnancını koru Aphelios.
Huzura kavuşacağız.
G G. Ödüle bakalım şimdi. Bana simgeyi vermeyecek. Simgeyi önceden almıştım ben zaten. Tebrikler kazandınız falan diyecek. Bizim başarılı oldu. Aphelios ile daha önceden bir dizi kazanmış olduğu için ödülünü zaten aldın. Okey. Tamam, simgemizi zaten aldığımız için galibiyetimiz iki oldu. Dediğim gibi inanılmaz keyifli mod. Ee, şöyle bir şey yapabiliyorsunuz bu arada, onu da göstereyim.
Kırık kılıç yeniden kırık kılıç yeniden kırık kılıç yeniden
Vakit Vakit vakit
Yayında milleti delirtiyordum bunu yaparak.
Bazılarına ufak bir yardım.
Ee, teşekkür ederim. Geçen videoyu da izlediyseniz, bunu da izlediyseniz bu laboratuvar e, serisini. İnanılmaz keyifli bir oyun modu. Özellikle yeni oyuncular için e, X P de kasabildiğiniz için yani hem eğlenceli e, hem kazandığınız winlerden puan da alıyorsunuz. Deneyim puanı da alıyorsunuz. E, ödüllerinizi kasabilirsiniz. İnanılmaz bir oyun modu. Gerçekten e, helal olsun Rito'ya. Biraz kolay olduğu için çok tatmin edici olmuyor benim için. Mesela az önce Viktor'u direkt bitirdik yani. Çünkü Aphelios alıp direkt mana azaltmaya gittiğiniz an oyun üçüncü. dördüncü turda bitebiliyor. Onun dışında ama dediğim gibi tekrar yeni oyuncular için gayet güzel bir oyun modu. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Ee, diğer videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ee, videoları da beğeniyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Video durmadı.